Şöyle bir düşünün, Türkiye'de hangi sokağa girseniz, hangi mahalleye baksanız karşınıza ne çıkar? Neredeyse kesinlikle bir BİM. <laughs> Evet, o bildiğimiz mavi kırmızı logosuyla, o süssüz püssüz raflarıyla BİM hayatımızın bir parçası oldu resmen. Ama asıl soru şu: bu kadar basit, bu kadar sade görünen bir dükkan nasıl oldu da ülkenin perakende imparatoru haline geldi?
İşte bu bölümde tam da bu sorunun peşine düşüyoruz. BİM'in bu akıl almaz başarısının arkasında yatan o basit ama dahiyane sır ne? Gelin hep birlikte bu sır perdesini aralayalım. Hazırsanız başlıyoruz.
Şimdi BİM'in bugünkü o devasa gücünü anlamak için gelin biraz geriye gidelim. Her şeyin başladığı o yıllara. Çünkü bütün bu hikaye o dönem için gerçekten, yani gerçekten devrimci sayılabilecek bir fikirle ateşlendi.
Şöyle 90'lı yılları bir gözünüzün önüne getirin. O zamanların süpermarketleri nasıldı? Labirent gibi koridorlar, binlerce, on binlerce çeşit ürün, kafa karıştıran etiketler ve tabii ki pek de ucuz olmayan fiyatlar. İşte BİM tam da bu karmaşanın ve pahalılığın ortasına 1995'te bir bomba gibi düştü ve inanın sadece 10 yıl içinde perakende oyunun kurallarını baştan yazdı.
Aradaki farkı daha net görmek için şuna bir bakalım. Bir yanda o eski hantal market yapısı, diğer yanda ise BİM'in getirdiği model. BİM ne yaptı biliyor musunuz? Gitti Almanya'daki Aldi, Lidl gibi devlerden ilham aldı ve dedi ki biz bu işin tam tersini yapacağız. Karmaşayı attı, yerine sadeliği getirdi. Yüksek maliyetleri sildi, yerine acımasız ama gerçekten acımasız bir verimlilik sistemi kurdu.
Ve işte bütün o sistemin, bütün o felsefenin özeti bu tek cümlede saklı. Az ürün, düşük maliyet, yüksek ciro. Bakın bu duvara asmak için söylenmiş süslü bir laf değil. Bu en başından beri BİM'in attığı her adımı şekillendiren, adeta şirketin anayasası olmuş bir ilke.
Peki tamam, felsefe güzel de bunu hayata nasıl geçirdiler, bu makine nasıl çalışıyor? Aslında formül, şaşıracaksınız ama inanılmaz derecede basit. Her şey birbiriyle tıkır tıkır işleyen üç temel kurala dayanıyor.
İşte karşınızda BİM makinesini çalıştıran o üç ana dişli. 1. Ürün çeşitliliğini kısıtla. 2. Mağazayı basitleştir. 3. Kendi markalarını yarat. Bu üç kural, maliyetleri dibe çekmek için birlikte mükemmel bir uyum içinde çalışıyor. Hadi şimdi bu dişlilerin her birine daha yakından bakalım ve makinanın sırrını çözelim.
İlk kuralın ne kadar radikal olduğunu şu rakamla anlayabiliriz. 600-700. Evet, yanlış duymadınız. Rakipleri on binlerce ürünle raflarını doldururken BİM durun bakalım dedi. Bize sadece en temel, en çok satan 600-700 ürün yeter. Peki bunun anlamı ne? Birincisi, lojistik bir kabus yaşamıyorsunuz. İkincisi, devasa depo maliyetleriniz olmuyor. Ve en önemlisi, bir üründen 10 bin tane değil de 10 milyon tane sipariş verdiğinizde üreticiden öyle bir indirim alıyorsunuz ki kimse sizinle fiyat konusunda yarışamıyor.
İkinci kural ise bir BİM'e adım attığınız anda adeta yüzünüze çarpıyor. Lükse dair, gereksiz en ufak bir detaya dair hiçbir şey göremezsiniz. O pahalı zeminler, o şık raflar, arka planda çalan müzik, unutun gitsin. Çünkü BİM şunu çok iyi biliyor. Bütün bunlar birer maliyet kalemi ve o maliyet en sonunda kimin cebinden çıkıyor? Tabii ki bizim. İşte bu yüzden oradan buradan kısılan her kuruş doğrudan etiket fiyatına indirim olarak yansıyor.
Ve geldik üçüncü ve belki de en zekice hamleye: özel markalar. Yani hepimizin bildiği o Dost Süt, Actisoft gibi markalar. İşte bunlar BİM'in gizli silahı. Neden mi? Çünkü bu sayede kaliteyi kendi kontrolünde tutarken maliyetleri inanılmaz seviyelere çekebiliyor. Ve işin en ilginç sırrı ne biliyor musunuz? Bu ürünlerin çoğunu aslında hepimizin bildiği dev markalar üretiyor. Sadece BİM için daha sade bir ambalajda, reklamsız, pazarlamasız bir şekilde. Bu da ne demek? Saf ürün, en uygun fiyata.
Peki bu üç basit kural bir araya geldiğinde ne oluyor? İşte o zaman BİM'in o durdurulamaz büyüme motoru devreye giriyor. Kendi kendini besleyen, durmadan güçlenen inanılmaz bir sistem.
Bu acımasız verimliliğin raftaki sonucunu bu grafikte net bir şekilde görüyoruz. BİM, fiyatlarıyla rakiplerinin sürekli olarak %20, hatta bazen %40 altına inmeyi başardı. Bu neyi sağladı? Fiyata duyarlı milyonlarca müşteri için BİM'i vazgeçilmez kıldı. Bu da sadık bir müşteri kitlesi ve adeta bir çığ gibi büyüyen satış hacmi anlamına geliyordu.
Ama hikaye sadece ucuz fiyattan ibaret değil, sakın öyle düşünmeyin. Perde arkasında bu makineyi tıkır tıkır işleten görünmez kahramanlar var. Mesela ultra verimli lojistik ağı. Ürünler depoda beklemez, tırdan rafa en hızlı şekilde ulaşır. İkincisi o sıkı kalite kontrolü. Fiyatı ucuz olabilir ama kalitesi asla sorgulanamaz. Ve belki de en kritiği tedarikçilerle kurdukları ilişki. BİM mal aldığı firmaya parasını çat diye peşin öder. Bu da ne demek? Bütün üreticilerin mal satmak için sıraya girdiği bir ortak demek.
İşte bütün bu parçalar birleştiğinde iş dünyasında çark etkisi dediğimiz o sihirli döngü başlıyor. Şöyle düşünün, maliyetler düşüyor, bu sayede fiyatlar da düşüyor. Fiyatlar düşünce satışlar patlıyor, satışlar patlayınca BİM'in alım gücü daha da artıyor. Bu da maliyetleri daha da aşağı çekiyor ve çark daha da hızlı dönmeye başlıyor. İşte BİM'in o akıl almaz büyümesinin arkasındaki basit ama dahiyane motor tam olarak bu.
Peki yıllardır durmadan dönen bu güçlü çark BİM'i bugün nereye getirdi? Gelin bir de bugünkü durumuna bakalım.
Bugün Türkiye'de 12 binden fazla BİM mağazası var. Durup bir saniye bu rakamı düşünelim. 12 bin. Bu neredeyse her mahallede, her köşe başında bir BİM olduğu anlamına geliyor. Bu daha önce görülmemiş bir erişim gücü demek.
Ve bu başarı hikayesi Türkiye sınırlarına da sığmadı. BİM'in o radikal basitlik üzerine kurduğu model o kadar sağlam ki Fas ve Mısır gibi tamamen farklı kültürlerde ve pazarlarda bile tıkır tıkır işliyor. Bu da bize modelin ne kadar evrensel olduğunu gösteriyor.
Kısacası BİM bugün ne anlama geliyor? Sadece ciro olarak Türkiye'nin en büyük perakendecisi değil, aynı zamanda ülkenin en büyük özel sektör işverenlerinden biri. Yani devasa bir ekonomik güç. Ve belki de en önemlisi bir ekol haline geldi. Bugün en büyük rakipleri olan A101 ve Şok bile aslında onun açtığı hard discount, yani yüksek indirim yolundan giderek büyüdü. BİM adeta oyunun kurallarını yazan oyuncu oldu.
Yani tüm bu anlattıklarımızın sonunda varmamız gereken en önemli nokta şu: BİM'in bu inanılmaz başarısı kesinlikle bir tesadüf değil. Bu her adımı bilinçli atılmış, demir gibi bir disiplinle uygulanmış ve odağında tek bir şey olan bir stratejinin zaferi. Radikal basitlik.
Peki ya gelecek? Online alışveriş devlerinin parmaklarımızın ucunda olduğu, tüketicilerin her gün daha fazlasını, daha kişiselini istediği bu yeni dünyada BİM'in bu sarsılmaz basitlik üzerine kurulu imparatorluğu ayakta kalmaya devam edebilecek mi? Yoksa bir zamanlar en büyük gücü olan bu sadelik gelecekte en büyük zayıflığına mı dönüşecek? İşte bu, önümüzdeki yıllarda cevabını hep birlikte göreceğimiz en büyük soru.